Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar otuz bir Mart bir iki Nisan. Önümüzdeki pazar, salı, çarşamba. Bakın bu üç gün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, başlıyoruz. Bu açılım Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu pazar, salı, çarşamba için. Mahkeme kartımız. Buradan yüzleşmeler, açık konuşmalar, mahkeme süreci uzaması. Buradan görüyorum bak birileri için bir, bu üç gün birileri yüzleşeceksin, konuşacaksın ve mahkemeniz varsa bu mahkeme uzadığı görünüyor. Belki resmi işler gibi olabilir. Oo, bir zehir var. Argosuzlar, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü. Bak biriyle yüzleşeceksen hiç yüzleşmeyin arkadaşlar. Çünkü öfke kontrol edemeyebilirsiniz. Yüzleşecekse bir adalet çizgi olsun. Adalet çizgili olsun arkadaşlar. Ee, çünkü neden? Çiz, bir kanunu çerçevesinde yüzleşin. Çizgi çerçevesinde yüzleşin. Çünkü bunun başka türlü gidebilir bu yüzleşmeler. Ve arkadaşlar bak buradan üç gün mahkeme kartı bize kanunlara göre hareket edin. Bu da bak bir öfke kontrolsüzlüğü. Öfke kontrol etmeyen kişilerle kontrol, e, karşılaşabilirsiniz ya da sen öfkeyle kontrol edebilirsiniz. Böyle bir durumlara karşı karşı kalabilirsin. O zaman kuralları bu üç gün içinde kuralları ol. Mesela trafik kuralları uyu. Burada biri öfkelendirebilirsin, birisi öfkelendirebilir. Bir şeyle açık açık biriyle karşı karşı gelme. Özellikle yüzük meseleleri var. Evlilik koruma konuları, sadakat balalı, evlilik korumak. Ee, var arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Evlilik konuları, bir sadakatlı, sadakat ilgili konular ön plana çıkarsa buna bu üç gün içinde hiç yüzleşmeyin. Partner ya da sen burada öfke kontrol etmiyorsunuz. Görüyorum kendinizi kontrol edemiyorsunuz. Çözüm senin elinde. Bak her şey senin elinde. Bunu unutma. Bir konuyu açıklık getirebilirsin ama bir konuyu açıklık getirebilirsin ama bu adalet bir çerçevesine, bir çizgi çerçevesine bir konu açıklık getireceksin. Bunu e, öfke kontrol içinde bu konu açıklık getirebilir. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, fizik, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviye atlayacağını gösterebilir. Her şey senin elinde, bir konu açıklık getirebilirsin ama bunu bir e, seviye çerçevesinde, kanun içerisinde, kural içerisinde e, bir açıklık getirebilirsiniz. Bak.
Ya da bak burada bir zehir kartı. Birileri sana karşı bir argo sözler kullandı. Seni psikolojik şiddet, başka bir şiddet uyguladıysa bu kişiyle bir yüzleşmeniz olacak. Belki adalet önünde bir yüzleşmeniz var. Ve o konuda ilgili bir, bir ilerleme olabilir. Şimdi bakalım Akrep Burcu sağlık durumu ve enerjiniz önemli bir olay, işleriniz, para durumu ve ilişki. Ee, evet, enerjiniz biraz arkadaşlar para beşlisi, bir yokluk var. Fiziksel yorgunluk, özlem, pişmanlıklar, böyle bir yokluk içindesiniz görüyorum. Desteksizsiniz. Bir de bir enerji var nedense. Sağlıkla ilgili sorunlara da dikkat edin arkadaşlar. Kupa altısı bak. Önemli bir olay, bir hatıraları, eskileri önüne geliyor. Bir yüzleşmeler olabilir bak. Geçmişle alakalı e, yüzleşmeler bak. Bak burada çocukluk anılar gelebiliyor. Çocuklukta yaşadıklarını, belki çocuklukta yaşadığı bir travmaları, bir psikolojik şiddet, e, psikolojik ya da fiziksel şiddet, şiddet yaşadıysa çocuklukta, çocuklukta. Bunu görüyorum, bu travmalar seni günde, seni şu an etkiliyor. Ve demek ki bunlar da bir yüzleşmek gerekiyor bak. Bunlar bir bu geçmişinde çocuklukta yaşadıklarını, bunları yüzleşmek gerekiyor ve çözmek gerekiyor çünkü. Bu travmaları sen de artık devam ediyorsun. Belki senin evlilik hayatı etkiliyor. Ve arkadaşlar çocuk meseleleri olabilir. Bak çocuk. Çocuğuyla ilgili bak kavga olabilir. İşleriniz arkadaşlar güneş kartı. İşleriniz gayet güzel, rahatsın bu hafta. İşlerin yükselişte. Başarı var. Hatta bak görüyorum, başarı görüyorum bak. Elinde bir fırsat geçiyor bak. Belki bak bir anahtar. İşlerinize bir aydınlığa çıkıyor. Bütün sorunları çözüyorsun iş konusunda. Hatta yeni bir başlangıç. Güneş her zaman yeni bir başlangıçlar olabilir. Elinde yeni bir fırsatlar geçiyor. Yeni bir şey yapıyorsun. Yani aklında bir fikirler geliyor. Bu fikirler seni yükselişe götürebilir artık. Ne fikirler bilmiyorum. İş konusuna başarı var. Aydınlık var. Para ilgili kupa beşlisi. Para ilgili bir üzüntü var senin. Para ilgili üzüntü var. Para yetmiyor sana, bazı şeyler, istekleri var. Hayal kırıkları olabilir. Ama yine nedense ya da geçmişe dair bir para kaybetmesin olabilirse ona hala üzüntü çekiyorsun. Eski borçlar önüne gelebilir. Bak, tekrar bak. Para ilgili biraz eskilere olumsuz şeyler ortaya çıkabilir. Ee, ve size öyle söyleyeyim, paraya dikkat edin.
İlişkilerde yıldız kartı. İlişkilerde bu için güzel bir kart. Buradan bir güzel bir olaylar yaşayabilirsiniz. Güzel anıları bırakacaksın da bu olayları ve bu yıldız kartı bir şey kurtulma bak. Bir, bir özel hayatına dair bir üzüntü vardıysa üzüntülerle kurtulacağınızı. Evet arkadaşlar, bu yıldız kartı nasıl demek? Sosyal medya ilişki olabilir ve e, bu kart uzun vadeli vade bir şey size va, e, vade etmiyor bak, uzun vadeli bir şey yaşayacağınızı diyor. Buradan görüyorum geleceği, umudunuzu bazı şeylerde kaybetmeyin bak, böyle bir ilişkiler, özel hayatınıza dair umudunuzu kaybetmeyin. İyi görüyorum vereceğiniz kararlar, özel hayatına dair bazı vereceğiniz kararlar doğru kararlar olacak, doğru doğru yollara gireceksin. Çünkü bu yollarda bu verdiğiniz kararlarla üzüntülerinizi, e, üzüntülerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Bak özel hayatına dair vereceğiniz kararlar doğru kararlar ve doğru şeyler yapıyorsunuz görüyorum. Bak biriyle açık konuşmalar var, bir şey var, yüzleşmeler var. Doğru şeyler bu konuda yüzleştiğinizi gösteriyor ama ve bir, yeni bir bu yüzleşmeden sonra bir yol, yola giriyorsunuz. Doğru bir yola girdiğinizi gösteriyor. Hayal kırıklığı yaşamak ve kaybetmiş hissetmek. Bak görüyorum hayal kırıklığı yaşıyorsun. Ama buradan hiç umudunu kaybetme. Her şey düzelecek. Ee, geçmişi serbest bırak. Hatta geçmişini yaşadıysa geleceği bak, yıldıza bak. Yeni bir hedefleri koy. Bu hedefler için yaşa. Hesaplar ve yüzleşmeler. Hesaplaşma ve yüzleşmeler bak. Geçmişinize dair hesaplaşma, yüzleşmeler bir hayal kırıklığı seni uğrattı. Bu hala bundan bu bundan yaşıyorsun. Bunu aklına sürekli bak eski. Hala bu geçmişini unutamadığını ve buna ilgili hesaplaşma olabilir. Birbirine iyi geleceksin. Bu hesaplaşma size iyi gelecek ama bu şiddeti bak tekrar görüyorum çerçeve, adalet kanun çerçevesine olsun. Buradan görüyorum vereceğiniz kararları, yaptığınız seçimleri doğru bir şey olacağını kartlar işaret ediyor. Özel hayatına dair. Pazartesi, salı ve çarşamba. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Kılıç Kralı. Bak pazartesi buradan arkadaşlar biraz sert bir gün bak. Kılıç Kralı burada hava enerji çıkıyor. Buradan biraz akıllı, akıllı ve mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Pazartesi duyguları değil, mantık ve akıl ve mantık çerçevesine davranmalısınız. Pazartesi Kılıç Kralı burada bir, bir düşman da olabilir. Bir düşman, eski eş, eski partner, sana kızgın, sana kızgın bir kişi, bir yüzleşme olabilir.
Hatta bak mahkeme kartı, buradan bir mahkeme kartı ve hatta polislik işleriniz olabilir. Bak bir şiddet var burada. Polislik işleriniz bunlar da. Bunlar da bak böyle şeylerde uzak durmanız gerekiyor bak. Özellikle öfke kontrolü tutmanız gerekiyor. Biraz vereceğiniz biraz sert bir enerji var. Sen de üzerine ve etrafında. Salı günü. Bu da savaş araba, savaş araba bir yolları var. Bir hareketli bir gün. Sanki bir şey kontrol altına tutmaya çalış, kontrol altında tutmanız gerekir. Unutma. Bazı işler kontrol altında tutuyorsun. Tutmak gerekir. Bir şey çözmek gerekir. Üstlenmek gerekir. Bak hedef, yeni bir hedefin varsa hedefini koyacaksın ve bu hedefine ulaşmak getir senin elinde. Bu hedefe ulaşmak için bir savaşma gerekecek. Çarşamba duygusal bir gün. Bak kupa ası. Duyguları dolu dolu taşıyacağını bir gün görüyorum. Belki birileri mutluluk gözyaşı olabilir. Bak duyguları taşla bak. Çarşamba dolu dolu bir gün yaşayacaksın. Bak bu bu e, bardak dedim, bardak dolu dolu ne demek? Bazı dolu dolu olaylar yaşayacağınız çarşamba günü duyguları taşıyacağını bir gün, bir gün olabilir. Ve nasipli güzel bir gün. Burada belki bak vereceğiniz ciddi kararları eskileri silmek, yeni hedef bu, bu yeni hedeflere bu kararlar sende yeni hedefler doğuruyor ve bu hedefler seni dolu dolu yaşayacaksın görüyorum. Bu hedefler seni e, memnun edecek gibi yeni hedefler ulaşacaksın, zaferle ulaşacaksın ve mutluluk gözyaşı dökeceksin, sevineceksin. Arkadaşlar soru sorun kartlara. Evet, sorunuzu aldık. bir, iki, üç. Birinci kartı. Yakında netleşecek. İkinci kartı belki. Üçüncü kartı belirsizlik. Evet, belki belirsizlik, böyle bir enerji var. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size güzel, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın.